How did you find a way to run from the city of the sun? You could have stayed, it's only
Dostlarım yepyeni bir P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Arkadaşlar bugün efsane bir bug'la sizlerleyiz. Biliyorsunuz ki güncellemeden sonra şöyle kargacıklar olan bir bölge geldi. School bölgesinde var. Ben şu anda Primorsk bölgesindeyim arkadaşlar. Ama sizler görünmezlik bug'ını diğer bölgelerde de efsane bir şekilde yapabilirsiniz. Bug'ımıza geçmeden önce sizlerden ricam kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın dostlarım. Şimdi sizleri bekletmeden hemen görünmezlik bug'ımızı yapalım canlar. Bu sezonda üçüncü görünmezlik bug'ımız efsane bir bug arkadaşlar. Sizler de kullanabilirsiniz. Eksikleri neler? Bunlardan da bahsedeceğim sizlere. Kargaların olduğu bölgeye geldikten sonra burada kullan işareti açılıyor. Kullana tıklıyoruz ve sonrasında süre tıklıyoruz. Süre tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi görünmez oluyoruz canlarım. Eskisi gibi tamamen görünmezlik vermiyor arkadaşlar. Sadece araba içerisinde görünmez oluyorsunuz ama alt tarafta belli bir kısmınız bu şekilde çıkış yapıyor. Tabi buna dikkat etmeniz lazım. Efsane bir bug arkadaşlar. Sizler de bunu kullanıp müthiş şeyler yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum canlarım. Yeni videolarda, yeni efsanelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.